كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İşte kardeşim, işte cehennem kimleri bekliyor biliyor musunuz kardeşim? Cehennem ilmiyle amel etmeyenleri bekliyor. Cehennem Allah'a isyan edenleri bekliyor. Cehennem öyle zannettiğiniz gibi yanarlı dönerli ışıklı bir yer değildir. Cehennemin yedi tane katmanı vardır. Yedi tane katman. Bak onlara sayalım inşallah. Birinci kat cehennem. Birinci katın adı cehennemdir. Evet. En hafif olandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin asileri içindir. Yani ümmeti Muhammed'in günahkarları içindir cehennem. Adam günah işlemiş. Hesaba koyulmuş. Tartıda günahı ağır basmış. Evet bak, tartıda bir sevap yukarı çıkarsan o geri kalan günahlar affolunuyor. Ama bir sevap, bir günah yukarıda kalırsa o günahların Allah Celle Celaluhu affetmezse o günahların kadar yanıyorsun ve çıkıyorsun. En fazla yanacak Müslüman yedi bin sene yanacak. Unutmayın bunu. Ondan sonra ikinci kat sema sair. Kimler içindir? Hristiyanlar içindir. Üçüncü kat sakar. O kimin içindir? O da Yahudiler içindir. Yahudiler. Üçüncü kat cehennem o Yahudiler için. Beni İsrail. Dördüncü kat cehennem Cahim. Cahim cehennemi. İsmi Cahim. Kimler içindir? Mürtetler ve şeytanlar için. Mürtet ne demek? Dinden dönen demek. Mesela adam diyor kardeşim, Müslüman. otuz sene Müslüman yaşamış. Ama kardeşim ya sapıtmış, ya kanına girmişler, ya aldatmışlar. Ne diyor? Ben dinden döndüm. Ben artık Müslüman değilim. Ben İslam'ı bıraktım, Hristiyanlığı seçtim diyen içen, diyenler içindir cahim. Beşinci kat Hutame. Orada kim var? Yecüc, Mecüc ve kafirler. Yecüc ile Mecüc kimdir? Kıyamet zamanı çıkacaklar. Kıyamet zamanı sayısını yalnızca Allah Celle Celaluhu biliyor. Bununla alakalı bir ders yapacağız. Ufak bir örnek verelim. Yecüc ile Mecüc'ün hepsi öldükten sonra Yecüc ile Mecüc'ün okları, yayları, kalkanları, mızrakları toplanıp yakılacak ve tam yedi sene boyunca yanacak. yedi sene. Yecüc ile Mecüc'ün sayısı. Evet. Uzun bir sohbet yapacağız. Anlayın diye söylüyorum. Kıyamet alametlerindendir Yecüc ile Mecüc.
Ondan sonra altıncı kat leza, puta tapanlar, ateşe tapanlar ve sihirbazlar içindir. Puta tapanlar kimdir? Müşrik. Ne diyor kardeşim? Allah var diyor. Bak müşrik şudur. Allah var der. Ebu Cehil müşriktir. Ebu Cehil ne diyordu biliyor musunuz? Allah var diyordu Ebu Cehil. Ayet var ayet. Onlara sorsan derler ki yağmur yağdıran kim? Allah. Ayet. Bunu diyen Ebu Cehil. Ebu Cehil diyordu ki ben biliyorum yağmur yağdıran Allah. Ebu Cehil diyordu ki ben biliyorum bu topraktan bu meyveyi çıkartan Allah. Ama diyordu bu put da var. Bu da var diyordu. İşte o yüzden müşrik oldu. Sen şimdi bak şu da var. Günümüz için. Bak çok tehlikeli laf. Bununla alakalı sohbet yaptık ama kısa bir geçeyim. Ya şu adam olmasa kesin aç kalırız. Bak bu adam olmasa acımızdan ölürüz. Yakinen söylese kafir olur. Bak yakinen. Bu adam olmasa kesinlikle açlıktan ölürüz diye kalben adam söylüyorsa müşriktir. Müşrik. Allah'a inanıyor ama rızkı o adamdan bekliyor. Diyor ki bu adam olmasa ben aç kalırım kardeşim. E şöyle derse ya bu adam vesile oluyor. Bu bak vesile olmak ayrı bir şey. O öyle değil. Yedinci kat haviye, zındıklar, yalancılar, münafıklar. Yani en alt katta kim yanıyor biliyor musun kardeşim? Münafık. Müslüman gibi gözüküp Müslüman olmayan, yani yalancı da zaten münafığın içindedir. Münafıklığın alametlerinden biri de yalancıdır. Ne demek kardeşim? Adam buraya geliyor, sohbet dinliyor mesela. Müslüman gibi gözüküyor ama dışarı çıkıyor, ben diyor Allah'ı inkar ediyorum diyor. Misal. Adam camiye gidiyor, namaz kılıyor. Camiden çıkıyor kardeşim. Ben diyor ki Müslüman değilim. Ben diyor bir gittim baktım diyor öyle. Müslümanlara şirin gözükmek için ticaretim var onlarla. Münafık. Sırf ticaret için namaz kılan, evet, ya da ajan olur. Ajanlık için Müslüman gibi gözükür. Ya Medine zamanında üç yüz küsür münafık vardı. üç yüz küsür Medine'de. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsinin ismini biliyordu. Ama söylemiyordu. He, şöyle bir şey var kardeşim. Münafıklar Ebu Cehil'den daha aşağıda yanacak. Evet, Ebu Cehil'den daha aşağıda yanacak. Bu cehennemin yedi kat tabakası. Bir cehennem, iki sair, üç sakar, dört cahim, beş hutame, altı leza, yedi haviye. Gayya kuyusu da en alt kattadır. Kim girecek gayya kuyusuna? Namaz kılmıyorsan kardeşim yerin gayya kuyusudur. Bak İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Gayya cehennemde öyle bir vadidir ki cehennemin bütün dereleri onun şerrinden Allah'a sığınırlar.
Cehennemin bütün katlarındaki pislikler, kan ve irinler bu kuyuya akar. Burayı Allah zina edenlere, yalancı şahitlik yapanlara, münafıklara, anne baba isyan edenlere, büyü yapanlara ayırmıştır. Namaz kılmayanlar da buraya gelecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cehennemin ateşi sizin ateşinizden yetmiş kat daha şiddetlidir ve onun yakacağı taştır. Estaizu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlukum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Bununla alakalı bir sohbet yapacağız detaylı. Kısa geçiyorum. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi yani ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan, bak insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyunuz. Ayet. Yakıtı taş ve insan. Bak Allah Celle Celaluhu ne diyor? Gökler ve evrenler başka göklere, yani cennet ve cehenneme dönüştürüldüğü gün, kıyamet günü onlar tek ve kahhar olan Allah için ortaya çıkarılacaklardır. Evet. Bunlar dediği nedir? Allah Celle Celaluhu'nun gökten de yedi kat evren tabakasından bahsediyor. Yani o kadar büyük bir şey kardeşim, toplasan hepsini cehenneme atsan kardeşim ne oluyor biliyor musun? Hepsi yok oluyor cehennemde. Yok oluyor. Ya güneş biliyorsunuz, güneşin içine kaç bin tane dünya sığıyor. Ve güneş cehennem içine attığı zaman kardeşim çölde kum kalıyor. Düşünmek lazım bunları. Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü düşünmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'a sordu. Ya Cebrail, cehennemi bana anlat buyurdu. Cebrail Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya Resulallah, cehennem kapkara bir yerdir. Cehennem zifiri karanlıktır. İçi öyle ateş doldur ki bu ateşin bir zerresi dünyaya getirilip yer ile gök arasına asılsaydı onun hararetinden ve pis kokusundan bütün canlılar helak olurdu. Sadece o ateşten bir zerre dünyanın tepesine asılıyor, dünyadaki herkes helak oluyor. Bu sözlerden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ı daha da ağlatacak derece ağladı. Sonra da sen ne için ağlıyorsun diye sordu. Cebrail Aleyhisselam Allah'ın mekrinden nasıl emin olabilirim ki? Bak Cebrail Aleyhisselam bunları ağlat, anlatırken ağlıyor. Ben Allah'ın diyor beni affedeceğinden nasıl emin olabilirim? Melekler günahsızdır. Günah yok. Ama bak ona rağmen ağlıyor Cebrail Aleyhisselam ya. En büyük melek. Meleklerin peygamberi ağlıyor. Ben bunun azabından korkarım dedi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail bile Allah'ın korkusundan ağlarken asilerin aldırış etmemeleri şaşılacak şeydir diye buyurdu. Cebrail aleyhisselam hüngür hüngür ağlıyor. Allah Celle Celaluhu beni bu cehenneme atarsa ben ne yaparım diyor. Bugün namazsız, abdestsiz, gusülsüz, cenabet Müslüman sokaklarda geziyor. Namaz, abdest umurunda değil. Allah'a isyan ediyor. Hiç kardeşim rahat. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ben diyor bu Müslümanın aklına şaşarım diyor. Günahsız olan meleklerin peygamberi sıfatındaki Cebrail aleyhisselam ağlarken bugün Müslümanın umurunda değil. Vah ki ne vah.